Gül Konuralp ile Yalnız Değilsin programına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerden gelen sorulara bu programla cevap veriyorum. Bugün yine çok güzel sorular göndermişsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve sorularınızın devamını bekliyorum. Aşağıdaki linkten D M mesajla bize ulaşabilirsiniz. Bugün özellikle kıskançlık üzerine gelen sorular çok dikkatimi çekti. Bu sorulara yanıt vermek istiyorum. Evet, kıskançlık konusunda artık yalnız değilsiniz. Anlaşılmadığınızı mı düşünüyorsunuz? Yalnız değilsiniz. Kıskançlık bireysel bir sorun ve her birimiz bir ilişkiye geldiğimiz zaman sahip olduğumuz sorunlarla ve yüklerle o ilişkiye geliyoruz. Bu benim olan sorunlar ilişkinin sorunu olmaya başlıyor. Eğer benim sorunum kıskançlıksa ben bu ilişkiye kıskançlıklarımla geliyorum ve ilişkinin sorunu kıskançlık oluyor. Hadi hemen bakalım ilk soruda ne var? İlişkilerimde genellikle kıskançlık problemi yaşıyorum. Okey. Demek ki sen kıskançlıklarını aldın ve bu ilişkiye geldin ve ilişkinin problemi de kıskançlık oldu. Fazlasıyla senaryo kurup karşımdaki insanları boğduğumun farkındayım ama bunun önüne geçemiyorum. Ne yapabilirim? Şimdi aslında yine de minik bir farkındalığım var. Yani ne yaptığını biliyorsun ama kendini nasıl durdurman gerektiğini bilmiyorsun. Genelde bir ilişkide fazla koruyucu oluyorsak, üçüncü şahısları hep kötü görüyorsak, sevdiğimizi de onlardan korumak istediğimiz bir sıkıntı yaşıyorsak, işte bu tamamen kıskançlığın bizi ele geçirdiği anlardır. Eğer bugün işe giderken e, sevgilin çok güzel bir tıraş olduysa, işte after shave'ini sürdüyse, böyle güzel gidiyorsa, hmm, sen bugün işe mi gidiyorsun yoksa başka bir yere mi gidiyorsun? Hayırdır? Nereye gidiyorsun? Niye bugün bu kadar kendine bakım yaptın? Hep altında Bir sebep ararsın. Ve bu sebeplerin hiçbiri sağlıklı, güzel ve temiz sebepler değildir. Ya seni aldatacaktır, ya bir başkası senin sevgilinin ilgisini çekecektir, o da onunla ilgilenecektir gibi. O yüzden diyoruz ki seni saran bu duygu ve düşüncelerin aslında birer senaryo olduğunu ve onlara kafandaki bu duygu ve düşüncelere dur komutu vermen gerekiyor. Onları durdurman gerekiyor. Dikkatini dağıtmalısın. Çok hızlı düşünmeye başladıysan, öfkelenmeye, sinirlenmeye başladıysan kendini yavaşlamaya davet etmelisin. Bunların sadece sana ait olan düşünceler ve duygular olduğunu anlayabilmelisin. Kendinle ve iradenle bir mücadele başlatabilmelisin. Ki ilişkini sağlıklı ve mutlu yaşayasın. Bakalım ikinci soru da benzer olduğu için bu soruya ikinci soruyu bağlıyorum. Bu arkadaşımız ne demiş? Nişanlım çok kıskanç. Artık nefes alamıyorum. Sürekli her şeyi kontrol ediyor. Etek giysem niye etek giydin? Patronlara bacaklarımı göstereceksin diyor. Pantolon giysem niye pantolon giydin? Instagram'a baksam eh eski sevgiline mi bakıyorsun? Kime bakıyorsun? Ha, biz evlenirsek nasıl olacak bilemiyorum demiş. Bir soru daha alıyorum ve burada size bir kıskançlıkla ilgili gayet güzel bir farkındalık verebilmek istiyorum. Üçüncü soruda ne var? Bakalım arkadaşlar. Erkek arkadaşım, okey, sürekli beni kontrol ediyor. Instagram'da kime yazdın, kime mesaj attın, hikayene kimler baktı, sen kimleri beğendin, seni kimler beğendi gibi sürekli beni sorguluyor. Bunlar beni çok sinirlendiriyor. Sürekli bir şeyleri açıklamak zorunda hissediyorum kendimi. Bakın, kıskançlık boşanmalara kadar gider. Ee, ve en sık karşımıza çıkan sorunlardan biridir. Ee, olaylara bakışımız, olayları algılama biçimimiz, inançlarımız. Buradaki inançlar dini inançlar değil, ee, yaşamsal inançlarımız, duygularımız, düşüncelerimiz, değerlerimiz doğrultusunda kişiye göre farklı şiddetlerde ortaya çıkan durum ve davranışlar var. Burada en önemli şey, kıskançlığın altında yatan sebep nedir? Sen neden kıskanç oldun arkadaşım? Sen aldatıldın mı? Hani böyle yakınında senin ilişkide olduğun bir erkek arkadaşın varken ya da bir kız arkadaşın varken bu ilişkide sizinle ahbap dost gibi görünen ama sonradan bu ilişkideki kadını ya da bu ilişkideki erkeği çalan bir üçüncü kişinin Ee, bu ilişkiye verdiği hasarı ve aldatmayı mı yaşadın? Bu şekilde mi terk edildin? Nedir bu? Dedik ya, biz hepimiz sahip olduğumuz duygular, düşünceler ve sorunlarla geliriz ilişkiye ve bu sorunlar ilişkinin sorunu olur. Demek ki sen bu sorunlarla kalktın geldin bu ilişkiye, ilişkideki partnerini, sevgilini ya da değerli eşini bu sorunlarla boğuyorsun. Peki, en önemlisi kıskançlığın altında yatan sebep dedik. Önce kendinle bu sebebi bulma çalışması yapmalısın. Sonra her şeyi kontrol edemeyeceğini fark etmen gerekiyor. Yani sen kendini kontrol edebilirsin ama senin dışındaki kişileri kontrol etmeye gücün yetmez. O zaman sürekli sorgularsın. İlişkinin dedektifi olursun, ilişkinin sanki polisi olursun, ahlak zabıtası olursun ama o ilişkinin sevgilisi erkeği ya da o ilişkinin kadını olma rolüne bir türlü gelemezsin. Çünkü yeni edindiğin bu rollerle ilişkiye o kadar zarar verirsin ki sizin beraber başlattığınız o güzel, o kıymetli ilişki var ya, artık her gün kavga, her gün sorgu, kimle konuştun, kiminle öğle yemeğine çıktın, kahveni kiminle içtin, yolda giderken ona mı baktın, buna mı baktın, iş çıkışı markete uğruyorum dedin de başka birine mi uğradın? Bu sorular, bu sorgular bu ilişkinin aslında sonunu getiriyordur. İlişkisini korumak niyetinde olduğunu söyleyen o kıskanan kişi aslında hiç farkında olmadan, bilinçlenmeden ilişkinin sonunu hazırlıyordur. Neden? Çünkü karşı taraf o kadar yorulur, boğulur, sıkılır ve bunalır ki lanet olsun böyle aşka, olmasın böyle ilişki der ve yavaş yavaş o ilişkiden gitmeye hazırlanabilir. İşte böyle bir sonu yaşamak istemiyorsan şunu hatırlaman gerekiyor. Şunu öğrenmen gerekiyor. Sen her şeyi ve herkesi kontrol edemezsin. Sadakat baskıyla, kontrolle, sorguyla bir ilişkide sağlanamaz. Aldatmak bir niyet meselesidir. Eğer seni aldatmak istiyorsa sen istediğin sorguyu, istediğin baskıyı kur. Seni aldatacak olan bir partner seçtiysen hayatına, o seni mutlaka aldatacaktır. Ama senin bu davranışların, partnerine yaptığın bu ithamlar ve iftiralar Karşı tarafı o kadar üzüyor, kırıyor ve kabul etmesi ve bunları duyması ona duygusal olarak o kadar hasar veriyor ki gözünde sen çok değersizleşiyorsun. Doğal olarak ilişkin de zora giriyor. Çünkü bu problemin üstünden bir türlü atlayamıyorsunuz. Evet, her ne olursa olsun önce farkındalığın kendi üzerinde olması gerekiyor. Kimseyi zorla, sorgulayarak, yargılayarak, etrafındakiler kötü diyerek, onu aslında korumak istediğini söyleyerek bir ilişkide tutamazsın. Sosyal bir dünyada, sosyal bir çevrede yaşıyoruz. O yüzden çalışıyorsak iş yemeğimiz de olacak. Ama o iş yemeğine gittiğinde yanında kim oturuyor? Karşında kim oturuyor? Karşı masada kim var? Hadi al o telefonu eline, bana fotoğrafını çek ve at diye tutturduğunu fark ediyorsan. Ben sana demedim mi? Senin teyzenlerle görüşmeni istemiyorum. Hele o kuzenlerinle görüşmeni hiç istemiyorum. Hoşlanmıyorum onlardan. Onların ahlak anlayışlarını beğenmiyorum. Onların oturup kalkmalarını beğenmiyorum. Aslında ben seni onlardan korumak istiyorum. Çünkü sen kendini koruyamazsın. Ben bilirim ifadeleriyle sana o kadar çok geldi ki artık senin burana geldi ve bu ilişkiyi finale doğru sürüklenmeye başladığını görüyorsun. Burada şunu fark etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Önce kıskanan kişi kıskançlığının normal olmadığını, kıskançlığının kendisine ait bir sorun olduğunu, bu sorunuyla bu ilişkiye geldiğini ve bu ilişkinin sorunu onun getirdiği sorunla kıskançlık olduğunu kabul edebilmeniz gerekiyor. Hepinize farkındalığı yüksek, sağlıklı, mutlu, güzel birliktelikler diliyorum. Bir sonraki programda sorularınızı aşağıda verdiğimiz Instagram adresinden yazmayı unutmayın. Sorularınızı ve sorunlarınızı bekliyorum. Sağlıkla kalın.